Yapacağız mı?
Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar.
Bu videonun devamı. Arkadaşlar böyle giderse kanalımız çok azalacak. Hadi hep birlikte abone olalım. Bakın herkes...
Abone olmak arkadaşlar ücretsiz.
Evet bu arada bizim numarasını söyleyelim. Bir tek internetli. O da çok basit yani.
Arkadaşlar hemen kırmızı abone ol tuşuna basıp yandaki bildirimleri açıp bizi takip edebilirsiniz.
Evet arkadaşlar. Biz takip edin. Ben de kanal oldum şu an. Değil mi?
Şu an ne yapıyoruz?
Şu an kanalımızın devamını yapıyoruz. Bakın arkadaşlar ne kadar emek ediyoruz ya. Her gün video çekiyoruz. Hadi bizim için bir like değmez mi? Ama bakın biz üzülüyoruz ama. Değil mi Hamza?
Evet.
Herkes 1000 abone olur. Biz neden olamayız? Hadi hep birlikte. Yapabiliriz. Yüzümüzü tanıtma videosu da çekeceğiz. Değil mi?
Evet.
Bugün ama. Ne yapıyorsun?
Geliyor.
Boşu boşuna.
Arkadaşlar nereye geldik?
Nereye kaldım?
Ben tepesine tırmanacağım ve büyük büyük zirveyi açtık arkadaşlar. Orada kömür mü var? Ben mi yanlış görüyorum?
Allah! Suya atladım, bir şey olmaz ki.
Kömür var. Kömürü almak için bu taşları kıra kıra çıkmalıyız.
Arkadaşlar bizim daha yanlarımızı bilmiyorsunuz değil mi? Bu arada kimse bize yorum atsın. Herkes yorum atsın. Beğenen herkes. Herkes bize abone olmayı unutmasın bu arada. Videolarımızı da izleyin. Sizi çok seviyoruz. Bu videonun devamı bu arada. Ne? Sessiz ol biraz. Ay ben yandım. Çorabımı soyayım mı? Ne yapalım?
Arkadaşlar çok kötü bir yere geldik galiba.
Nereye geldik?
Arkadaşlar.
Çok korktum. Ne yaşıyorsun anlasın? Ya burası neresi, korktum. Hadi gidelim. Korktum. Korktum.